Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde tartıştığı eşinin 20'den fazla bıçak darbesiyle ağır yaralanan iki çocuk annesi kadın kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olay saat 19.30 sularında Yeşilyurt ilçesi Samanköy Konteyner kentte meydana geldi. İddiaya göre bir süredir aralarında geçimsizlik bulunan ÖY ile eşi Eylem Yeşilkaya arasında tartışma çıktı. Büyüyen tartışmada ÖY iki çocuk annesi eşini vücudunun çeşitli yerlerinden defalarca bıçakladıktan sonra kaçtı. İhbar üzerine bölgeye polis ile sağlık ekipleri sevk edildi. Ağır yaralanan kadın kaldırıldığı Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olay yerinde inceleme yapan polis ekipleri cinayette kullanıldığı değerlendirilen bir adet bıçak buldu. Bir süre önce cezaevinden tahliye edildiği öğrenilen ÖY'nin yakalanması için çalışma başlatıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.